6-7 yıl sonra neden şampiyonluk olmasın?
Bu sene benim sloganım mekanın sahibi geldi. Bebeleri pistten alalım diyorum.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi yüzüne bir dövme. Demode bir
Peşinden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Arkadaşlar düşmanlarınızı sağda solda aramayın, tamam mı? Düşmanlarınız sizin her zaman en yakınlarınızdır. Bunu da unutmayın.
O kadar adam oturuyor. Diyarbakırlısı, Mardinlisi, Tuncelisi, İstanbullusu, İzmirlisi, Adanalısı. Ya soyunur mu erkek adam ya?
Niye yiğidin malı meydanda olur?
Hayır, yiğidin malını görmek isteyen olursa gösterilir de yani meydanda da olmaz.
Aman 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 aman. Vallahi bak herkes seni kafasıyla tasdik ediyor. Siz de mi gösterirdiniz efendim? Peki. Vay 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 vay.
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Ne yapıyorsun?
Böyle mi gerçekten?
Şey bulamadım. Ben Baturay, 24 yaşındayım. Ne yapıyorsun? <laughs> Bu kadar ya, karar ver. Daha fazla çıkmaz.
Seni sırf Enes'e inat.
Teşekkür ederim.
Ben nasıl bir karakteri olduğunu anlamak istemiştim, çözdüm.
Ulan senin gördüklerini bizim mahallenin sünnetçisi bile görmemiş. Ama sorsak hala anasının kızısı. Hey yavrum hey.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Ben yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
O zaman klasik sorumuzu soruyorum. Bu şirkette kendini 5 sene sonra nerede görüyorsun?
Senin koltuğunda.
Gelecek Aya şarkım çıkıyor. Ondan sonra arada snowboard yapıyoruz. Ondan sonra iki köpeğim var. Ondan sonra arkadaşlarım var falan.
Düzgün cümle kurmayı biliyor musun?
Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya cana geleceğine mala gelsin diye.
Sen beni nasıl buldun Naime ya?
Ya sen beni engellemişsin ya.
Evet.
Ben de ananın Facebook'una girdim. Ha? Ondan sonra ananın Facebook'una baktım, sen oradasın. Fake hesap açtım, hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermişim. Böyle mal gibi de durmuşsun. <laughs> Öz dedim seyahat yazıyor. Ben de dedim ki bunu burada bulurum dedim. Geldim. Her yerden stoklarım nokta net.
Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
İçinde biten gonca gülenle eyleme. Arabi Farisi bilmem dinle eyleme.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz? Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş.
Biten gonca gülenle eyleme.
La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan.
Moralim bozuk olduğu zaman Danilo Zanna'yı izleyip mutlu oluyorum. Çünkü onun Türkçesi moralimden daha kötü.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Ne eksikse onu getirelim dedik.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Bu ne bu? Bu ne be? Fare misin nesin sen? Sen nereden çıktın?
Sen nereden çıktın be?